Evet, burası Bartın, Ulus, Hisar Köyü, Kalleşoğlu Mahallesi ile Çandırlar Mahallesi arası. Kanallar tıkalı. Evet. İnanın bence şu yol ormanda bile yok. Bu yol ormanda bile yok yani ayağınız batıyor. Bak. Buyurun çukurlar. Buyurun. Buralardan araba işleyemiyor. Bu Hisar Köyü'nün Çanlar Mahallesi'ne Konuklu'yla Çanlar arasındaki yol da bozuk. Bu yolumuz göçtü. Ha bize buraya işte laf olsun diye iki malzeme çakıl döküldü. Çay malzemesi döküldü. Bakın. Bu şekilde göçük ve kanal tıkalı. Su gideri tıkalı. Su nereye doğru gidiyor bakın buyurun. Bu yol nasıl çökmesin? Bak. Su yolun içine doğru gidiyor. Taşlara bakın. Ve vaziyet bu şekilde. Burası Hisarköy'ün en işlek yolundan bir tanesi. Zafer'deki afette en çok kullanılan yol. Ve yolumuz bu şekilde. Yani buraya madem bu çakılı döktün, çay malzemesini döktün, onun üzerine ince malzeme dökülseydi bu yol bu şekilde kabarmazdı. Bu şekilde olmazdı. Ha, basıyorsun yere ayağın batıyor. Ha, buyurun. Buyurun. Yok. Ve buraya biz bildirdik yolumuz göçtü diye. Ama buradan şu toprağı alalım, kanalı açalım. Herhangi bir işlem yapılmadı. Sadece bu malzemeyi döktüler, çektiler, gittiler. Bakın. Yol bu şekilde. Yani daha bu gösterdiğim en ufağı. İleride bir yol var. Adamlar kafa gibi taşlar atmışlar yola. Araba nasıl çıkacaksa. Yani bu taşlar basit. Onların yanında bu taşlar basit kalıyor.